Merhaba arkadaşlar, hemen videoya geçmeden önce sunucuda büyük bir çekiliş yapılıyor. Onu tanıtmak istiyorum. iki yüz T L değerinde çekiliş yapıyorlar. Açıklama kısmındaki Discord adresine girerek siz de buradaki çekiliş kanalına geliyorsunuz, tıklıyorsunuz ve iki yüz T L değerindeki çekilişe katılmak için buradaki emojiye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sunucuya iki tane arkadaşınızla davet ediyorsunuz ve getiriyorsunuz. Ve başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tam iki yüz T L değerinde ininal yoluyla teslim edilecek çekilişe katılabilirsiniz. Haydi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yine bir C S G O Jailbreak videosuyla birlikteyiz. Bugün Hasbelkader sunucusundayız arkadaşlar. Siz de sunucuya gelmek istiyorsanız açıklama kısmındaki I P adresinden gelebilirsiniz. Sunucu tamamen dolu arkadaşlar. Slot sayısını da yükseltecekler zaten. Gelebilirsiniz arkadaşlar açıklama kısmına ve şu an üst tarafta görüyorsunuzdur I P'yi zaten. Hadi bakalım videoya geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız, videonun sonunda da videoyu beğenirseniz arkadaşlar, beğendiyseniz sevinirim. Hadi bir artı yüz like yapalım arkadaşlar, sevinirim. Hadi iyi seyirler, görüşürüz videoda. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm YouTube dedik ve YouTube'a giriş yaptık. Ee, Hasbelkader sunucusunda olduğumuzu belirttik arkadaşlar. Bir etkinlik yapacağız bugün. Siz de sunucuya gelmek istiyorsanız açıklama kısmındaki I P adresinden gelebilirsiniz. Etkinliğimiz şu olacak arkadaşlar. Sunucumuzda bu şekilde böyle küçücük bir model var. Gerçekten çok az kişide bulunan bir model. beş tane oyun oynayacağız. beş oyunun sonunda arkadaşlar en çok puanı kazanan kişi bu modelin sahibi olacak. Haydi bakalım arkadaşlar, başlayalım etkinliğimize. Bir Slice C T veya Slice T atalım. Tamamdır. Bir god alayım bakayım. Benim komutçu adminim zaten yanımda arkadaşlar. Siz de sunucuya gelebilirsiniz. Sunucunun kurucusu Mert arkadaşlar. Slasy. Slasy ile konuşabilirsiniz. Şöyle kapınızı açtım arkadaşlar. Gezin dolaşın bakalım. Hangi oyun oynamak istiyorsunuz? İlk oyun ne yapalım arkadaşlar? Ne istiyorsunuz? Sunucunun kuru... Ha, V R Y N N. Kardeşim, kardeşim de kurucu. Yönetim sorumlusu Baygold. Var mı başka böyle? Bütün herkesin ismini sayayım. Wilf kardeşim var, admin. Tamamdır. İlk oyun ne olalım? Bir Dodge oynayalım bence. Dodge güzel olabilir. Şöyle bir bakayım. Nerede Dodge oyunumuz? Güzel bir Dodge'la başlayalım arkadaşlar. Burada şöyle çekeyim hepinizi. Arkadaşlar oyunumuz çok basit. Aşağı tarafa iniyorsunuz arkadaşlar. Belirli başlı engeller var. Bunları geçmeye çalışıyorsunuz. Ben aşağıya çektiğim gibi herkese oyunu başlatsana. Ben de aşağıya çekeyim sırası. Tamam arkadaşlar, haydi bakalım, ilk oyunumuz kolay gelsin. İlk oyunumuz başladı. Dodge oynuyoruz. Hem oyun oynayıp hem de yazı yazabilenler bir ismini yazsın bakayım. Kendi isminizi bir yazın alttan. Ahmet ben yazdı bir arkadaş. Emre helal olsun kardeşim. I Q'un herhalde bin beş yüz falan. <laughs> İlk başta ölmek ne oğlum? Şurada da ölmezsiniz ya. Başta ölmek ne? Bakayım, gidiyorlar. Tamam. Ee, hem oyun oynayıp hem de T sustum yapacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Hem oyun oynayacaksınız hem de dediğimi yazacaksınız. Ee, T sustum.
Araba. Evet, hayatta olanlardan sunucu sahibi V R Y N N yazdı. Hem yetenekli hem de hızlı arkadaşımız. dört arkadaşımız kalmış. Oğlum ilk oyundan rezil etmeyin beni, tamam mı? Biri bitirsin. Aha sen ne yapıyorsun ta burada? Mete? Mete zengin olacaksın değil mi yakında sen? Lan piç. <laughs> Hadi bakalım. Şurada zaten hepsi ölecek, tamam mı? Burada bir kişi falan kalacak. Arkadaşlar sunucu şu an tamamen dolu. Sunucunun slot sayısı yükseltilecek. Siz geldiğinizde rahat rahat giriş yapabilirsiniz. Şu an videoda olduğumuz için, dolu olduğu için sunucu giriş yapamıyorlar ama siz geldiğinizde rahat rahat girersiniz. Slot sayısı yükselmiş olur. İki arkadaşımız kalmış. Tamam, bakayım şöyle bir kim kazanmış. Kimmiş bu? Yerinde dur lan. Kim şu durmayan? Bakayım şöyle bir. Tamam, kazanan arkadaşımız ee, çok yetenekli olduğu için Twist oldu. Helal olsun kardeşim sana. Twist'i sana bir puanını yazıyoruz kardeşim. <laughs> Gosu sen kazanma. Affınızı verdim arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyunumuz ne olsun? Bir sonraki oyunumuz. Ne istiyorsunuz? Ne oynamak? S K Z istiyorsunuz. Bence de bir S K Z yapalım. Sunucunun böyle farklı farklı oyunları var arkadaşlar. Mesela e, ünlem koronavirüsü gibi. Ondan sonra ünlem mayın tarlası gibi. Böyle değişik değişik roket tarlası pardon. Öyle oyunlar var. Bir S K Z oynayalım sizinle. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Size S K Z yirmi veriyorum. Tamam, yirmi saniyede yapan herkese alırım. S K Z yirmi. Hadi bakayım yirmi saniyede yapan herkese alırım. Hadi bakayım gidin. Banenizi yapın. on dokuz saniye gibi bir sürede yapan herkese alacağım. Hop, bir arkadaş geldi. Uçtu. Bir daha uçtu. Biri daha uçtu. Sen de gel bakayım.
Ten, nine, seven, six, five, three, two,
Donatıyor mu otomatik? Otomatik donatıyor mu? Bakayım. İnşallah atıyordur. Hah, tamamdır. on iki arkadaşımız kalmış. Kaç saniye versem size, kaç saniyede yapabilirsiniz? Bence bir kulvardan yapalım size. Bir kulvardan yapmamız var. Şöyle bir kulvardan size bir beş saniye yapayım. S K Z e, yedi vereyim. Şöyle bir yedi verdim size. Hadi bakalım arkadaşlar, kulvardan yedi saniyeniz var. yedi saniyede yapabilecek misiniz? Lan ne yaptın?
six,
<laughs>
four, two, one,
Oğlum <laughs> adam S K Z rekoru kırdı arkadaşlar. yedi kişi kaldı. Şimdi bu yedi kişiyi de şöyle çekiyorum. S K Z beş verdim. Haydi bakayım. Hop, beş mi yaparlar oğlum? iki saniyede yapan var. iki saniye, iki iki.
three, two,
Ah bakalım. üç kaldı. Bu üç kişiye bir dört saniye vereyim. Yapabilecekler mi? S K Z dört. dört saniyede yapar mısınız? Bakalım. K Z bozuk. K Z'nin neyi bozuk?
two, one.
Oğlum yap yap. Ananı ya. Tamam, bir tane daha dört saniye veriyorum. Bir daha dört saniye veriyorum. Bu sefer yapabilirsiniz. İnanıyorum arkadaşlar.
Four, three, two,
üç. Lan oğlum. Tamam, bu bir daha veriyorum lan. Bu sefer yapacaksınız, inanıyorum. <laughs> Video tamamen bu şekilde oluyormuş değil mi? Düşünsenize sürekli S K Z S K Z. Ya sizin Allah belanızı vermiyor.
A few moments later.
Bir daha yapıyorum. Haydi bakayım. Haydi bakayım bir daha hop. Yapabilirsiniz arkadaşlar, inanıyorum.
one.
Aha. Kim bu? Twist'i kardeşimiz ikinci puanın sahibi oldu. Oğlum Twist'i üçüncü puanın sahibi olma, video beş dakika sürecek. Çık git sunucudan. <laughs> Tamamdır. Bir tane daha oyun oynayalım arkadaşlar. Affınızı verdim. Ne oynayalım? Ne oynamak istiyorsunuz? Ne oynamak istiyorsunuz? Arkadaşlar Korona diye bir oyun var. Güzel bir oyun. Şöyle geldim. Merkezi içeriye çektim. Arkadaşlar oyunu anlatıyorum bilmeyenler için. Aranızdan bir tane şerefsiz çıkıyor ve herkese virüs bulaştırıyor. Haberiniz olsun. Haydi bakalım, ünlem korona yazıyorum ve oyununuz başlıyor arkadaşlar. Ünlem korona. Haydi bakalım. Bu zor günlerde biraz bunun oyununu da getirmişler buraya. Aha bak bir tane şerefsiz. Kim bu? Harry Potter. Harry Potter Emma Watson'ı düdüklerken iyiydi kardeşim. Haydi bakayım. Hop. Birine daha bulaştırdı. Kimmiş bu? Birine daha... Sen kime bulaştırıyorsun? Sizin canınız gidiyor değil mi böyle bulaştırmadıkça? Aha o da ona bulaştırdı. Doktor Strange de ona bulaştırdı. Güzel güzel güzel. Heh, herkes arkadaşlar oyunun mantığı şu, herkes birbirine virüsü bulaştırıyor. Kime son anda virüs bulaşmazsa o kişi kazanıyor. Evet. Kimmiş bu şanslı arkadaşımız? Hask T R. Kardeşim bir puanın sahibi oldun. Helal olsun. Çinli kardeşim kazanmış. Virüsü yayan arkadaşımız Çinliler oyun kazanıyor. Helal olsun. Bir şöyle affınızı vereyim. Arkadaşlar bir sonraki oyunumuz ne olsun? Ne oynamak istiyorsunuz? Bir de şey oynayalım mı? Mayın tarlası. Mayın tarlasına ne diyorsunuz? Böyle kısa sürebilir. Mayın tarlası bence güzel olur. Arkadaşlar mayın tarlasını roket tar. Tam adını mayın tarlası yapın onun ya. Allah için mayın tarlası olsun artık. Mayın tarlası şu arkadaşlar. Herkesi bir alana çekiyoruz. Bir alana çektikten sonra herkes birbirini havaya uçuruyor. Ve tabi paraşüt olmadığı için herkes yere çakılıyor arkadaşlar. Ünlem e, roket tarlası yazıyorum bakayım. Ama herkesin canını bir bir yapayım. H P E T bir. Biraz şerefsizlik yapalım. Ee, ünlem roket tarlası. Tamam. Hadi bakalım oyunuzu başlattım. Gelin bakayım. Evet. Ne oldu? <laughs> Kaçaklar nerede kaçaklar? Çıkın lan içinden. Ha, tamam twist. Lan piç beni de uçuruyor.
Bu oyunun kazananı olmadı. Neden olmadı? Çünkü oyun boka sardı. Mevlana istiyor Bay Gold. Yapalım Mevlana Gold'cum. Bu oyunu saymadık tabi. Şöyle bir açayım hemen kapınızı. Gezin dolaşın arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz Mevlana diyorsun ha. Tamam, Mevlana yapalım. Herkesi şöyle bir Mevlana'ya çekeyim. Arkadaşlar Mevlana oyununu bilmeyen yoktur zaten aranızda. Herkesin canını bir şöyle bir yüz yapalım. yüz canınız olsun. yüz canınız oldu. Ünlem hayt yazsın. Bilgisayarı kötü olan arkadaşlar ünlem hayt yazsın. Oyununuzu başlatacağım arkadaşlar. Oyununuzu başlattığımda şöyle iki tane çubuk görüyorsunuz. O çubuklardan kaçacaksınız arkadaşlar. Hadi bakalım oyununuzu başlatıyorum. Kolay gelsin. Başlattım. Kocaman başlat yazıyormuş. Tamam mı? Ben de gitmişim aç yazısına basıyorum. Evet, ilk üç ölen arkadaşımız sunucunun en yeteneklileri. Hem oyun oynayıp hem yazı yazabilenler aşağıdan bir S A spamı atsın bakayım. Bir S A az sevap kasın lan. Az sevap kasın. Yazamıyorlar. <laughs> Oğlum yeteneksiz de olmuş bak bak, yeteneksizlere bak. Peki arkadaş kabul ediyor musun? Tabii kabul ediyorum. Kabul ediyorum, nerede? Videodan sonra şey yapalım. Konuşuruz onu. Şöyle bir koydum şeye. on arkadaşımız kalmış. Oğlum Twist'i bu sefer de sen kazanma, tamam mı Twist'i? Yani video burada bitmesin. Hop yap bani yap bani yap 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 yap. altı arkadaşımız kaldı. altı tane arkadaş. Şöyle bir durduracağım birazdan. Son iki kalıp da aynı anda ölürse e, son ölen. Hop. Tamamdır. Kimsin bakayım sen? Çık dışarı. Çık bakayım dışarı. Aha, Gosu kazanmış. Tamam Gosu, helal olsun lan, sonunda bir alta yaradın. Arkadaşlar Gosu da bir puan oldu ve son oyunumuza geçiyoruz. Ee, ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir son oyunumuz? Böyle beşinci güzel bir oyun lazım bize. beşinci güzel bir oyun. Peki şans oyunu mu oynayalım? Yetenek oyunu mu oynayalım? Hangi oyunu istiyorsunuz? Şans istiyor. Şans istiyor. Şans. Tamam, genel olarak şans istiyorsunuz, anladım. Bir tane şans oyunu oynayalım o zaman. Şöyle gideyim. Tamam, sizinle arkadaşlar bir tane hızlı oyunu oynayacağız. Hızlı olan kazanacak. Oyunumuz şu. Canınız önemli değil. Sen tamam, sen köşede kal. Volüm sıfır. Sen gel buraya. Buraya gel. Tamam, orada kal. Senin volüm sıfırsa beni nasıl anlıyorsun? Evet, bu ayrı bir soru tabi. Bu açıkmış ha, tamam. Arkadaşlar oyunumuz şu. Hızlı oyunu oynuyoruz. Tabii ki sunucuda herkes kill çekmeyi biliyor değil mi? Kill. Ünlem K yazıyorsunuz, kill çekiyorsunuz chat'e. Bunu herkes biliyor mu? Yazın bakayım ünlem K çekiliyor muymuş? Ki, ünlem tamam. Konsolu aç, konsol bak çekiliyor. Bir arkadaşımız çekti bile. Ee, ünlem killmiş bak. Ünlem kill. Yani şunu yazıyorsunuz. Dur, ben yanlışlıkla çektim.
Ee, geliyorum yanınıza. Bunu yapıp arkadaşlar kill çekeceksiniz. Oyunumuzu anlatıyorum. Aferin bakayım ölen arkadaşlara. Şimdi oyunumuz şu arkadaşlar. Domates oyunu oynuyoruz. Domates oyunu şu arkadaşlar. Tarama lan. Domates oyunu şu arkadaşlar. Bir tane altın kelime belirliyoruz. Ben o altın kelimeyi söylediğimde ilk kill çeken kazanıyor. Tamam, altın kelimemizi belirliyoruz şu anda. Af verdim. Altın kelimemizi belirliyoruz. Kimse kill çekmesin bak şu an. Oyun daha başlamadı. Ben oyun başladı dediğim an o altın kelimeyi söylediğimde kill çekebilirsiniz. Altın kelimemiz domates. Tamam, delay atıyorum, başlıyoruz. Delay. Tamam arkadaşlar, artık altın kelimeyi söylediğimde kill çekebilirsiniz. İlk kill çeken bir puanın sahibi olacak arkadaşlar. O altın kelimeyi söylediğimde ama. Domate. Tamam, sunucu bitti. Allah rahmet eylesin. Bitti. <laughs> Domestos. Domates. Evet. Domate. Tomato. Domate. Lan dur, beş saniye sonra niye kill çekiyorsun? <laughs> Doritos. Tamam, domate. Evet. Altı, <laughs> sunucuda kimse kalmayacak bu gidişte. Domate. Tamam, domate. Domates. Evet. Bir arkadaşımızı daha elediğimize göre. Dorite. Dokares. Tomato. Domates. Evet. Bir arkadaşımızı daha eledik. Güzel güzel güzel. Domate. Tamam, domate. Tamam tamam, domates. Domestos. Domate. Domates. Domate. Domates. Domate. Domates. Domates. <laughs> Oğlum niye ki çekmiyorsunuz lan? Ya sizin beyninize sokuyum ya. Tamam. Twist arkadaşımız oyunun kazanı oldu arkadaşlar. Kazananı oldu. Ee, üç puanla Twist arkadaşımız kazanandı. Küçük küçük bir testere modeli biliyorsunuz. Onun kazananı oldu. Şöyle gadımı alayım. Gadımı aldım. Ne yapalım? Bir tane de bence son bir oyun oynatalım. Tamam mı? Bu etkinlik dışı olsun. O oyunu kazanana da bir kredi verelim. Ondan sonra şey yapalım. Ee, videonun kapanışını yapalım arkadaşlar. Ne oynayalım? Ne oynamak istiyorsunuz? Böyle son bir güzel bir tane oyun oynayalım. Arkadaşlar T G oynuyoruz. T G'yi bilmeyen var mı aranızda? Herkes biliyordur zaten. Şimdi ünlem T G yazıyorum. Ee, yirmi bir arkadaşımız var. Bir tane şanssız kişiyi eliyorum. Muhammed burada mısın? Tamam, bir tane cenabet seçelim o zaman. Ünlem çek yazıyorum. Sunucunun cenabetini öldüreceğiz. Ünlem çek. Çektim bakayım. Wilf. Wilf <laughs> kardeşim, sen sunucunun cenabeti çıktın, git git çek. Eyvallah. Takımları düzenle, eşit sayıda oluştur. Ee, ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım. Ne oynamak istiyorsunuz? Bence bir headshot savaşları var. Bunny'yi kapatır mısın? Herkesin bir bunny'sini kapat bakayım. Hisep ne saklanıyorsun kardeşim burada? Git lan buradan. Tamam. Ee, bence bir headshot savaşları H S on oynuyoruz. Deagle mı U S B mi arkadaşlar? Deagle mı istiyorsunuz, U S B mi istiyorsunuz?
U S B isteyen var. Oyunuzu başlatıyorum. Yapmanız gereken rakip takımı öldürmek. Takımınıza ünlem T P yazıp bakabilirsiniz. Hadi bakayım, kolay gelsin. Başlattım oyunuzu. Biri şerefsizlik yaptı, şikir yaptı. E, takımı şey oldu. Aleykümselam Covid on dokuz hoş geldin. Ee, Gosu var. Kırmızı ta- O kırmızı takım ne yaptı lan? Mavi takım yok etti. Kardeşim senin rengin ne? Senin rengin ne ayıptır sorması. Allah'ım ya. Tamamdır. İki arkadaş kaldı. İki arkadaşa e, yedi arkadaş. Bir arkadaş kaldı herhalde. Tekrar yapalım. Aa, oğlum Wilf'cim kusura bakma, sen artık cenabeti seçildin sunucunun. Oğlum bir adam kaldı, öldürün lan şunu. <laughs> Kardeşim ölmek istemiyorsun anlıyorum da. Öldürün oğlum şunu. <laughs> Tamamdır. sekiz arkadaşımız kalmış. Bu sekiz arkadaşımıza da farklı bir oyun oynatayım. Eşit sayıda oluşturdum takımlarımızı. Ee, ne oynamak istiyorsunuz arkadaşlar? Ne varmış? Negev savaşları var. Bir Negev savaşımız var gibi. Açıyorum Negev savaşınızı, tamam mı? Birbirinizi Negev'le tarıyorsunuz. Yapmanız gereken olay bu. Şöyle bir yanınıza geleyim. Haydi bakayım, kolay gelsin. Efendim volüm sıfır kardeşim. Efendim. Hop tarayın bakayım birbirinizi. Oy. Oğlum mavi takım parçalıyor. Mavi takım yok ediyor. Kim kalmış tek? Kardeşim ben seni koruyorum. Önündeyim. Önündeyim. Sorun yok. Sorun yok. Alabilirsin. Tamam. Helal olsun. üç arkadaşımız kalmış. üç arkadaşımızla şöyle bir şey yapacağız. Ben de bir kişinin takımına gireceğim. Tamam mı? Bir kişinin takımına gireceğim. Ünlem T G yazıyorum. Bak. Takımına gireceğim. Beni kişi kesinlikle öldürmesin o kişi. Eşit sayıda oluştur. Tamam kardeşim, siz ikiniz kırmızısınız. Benim takım arkadaşım da bu. Kimsin sen kardeşim? Fury. Biz seninle birlikteyiz, tamam mı? Gel buraya. Gadı kapatacağım, gel. Geçin lan karşıya. Karşıya geç, karşıya. Kırmızılar karşıdasınız. Biz ikimiziz, onlar ikisi. Şimdi e, silah ver dediğim an, tamam mı? Bütün herkese bir e, hangi silahla savaşsak, hangi silahla savaşabiliriz? Bıçak savaşı yapıyoruz lan. Bıçak savaşı yapıyoruz. H P E T yüz. Tamam, bıçak savaşı yapıyoruz. Gadımı kapat, gadımı kapat. Kapat gadımı. Kapat gadımı. Arkadaşlar. Dur dur, saldırma, git lan geri. Siz ikinizsiniz, biz ikimiz. Fury sana güveniyorum. Sen bana güveniyor musun kardeşim? Tamam, F F'i aç. Aç F F'i. Aç F F'i. Tamamdır. Fury bana güveniyormuş. Haydi bakalım Fury'cim, gel başlıyoruz. Onlar ikisi, biz ikimiziz. Gel. Gel aslan parçası. Yardır sol taraftan. Ben sağdan giriyorum. Yardır soldan. Geliyorum sana yardıma. Geliyorum. Geliyorum. Dur götümde bir an. Gel sıkıştır bunu. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Lan bassana şuna. Şuna bas. Lan.
Ya Fury çok yeteneksizsin kardeşim ya. Arkadaşlar kredi oyununun kazananı Gosu oldu. Gosu'ya kredi atmanıza gerek yok. Hatta eksi kredi bile atabilirsiniz Gosu'ya. Güzel bir video oldu. Bir testere verdik. Bir tane de kredi etkinliği yapmış olduk. Ee, siz de sunucuya gelmek istiyorsanız açıklama kısmındaki I P adresinden gelebilirsiniz. Kendinize güzel bakın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız, videoyu da beğeni çakarsanız sevinirim. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.